Evinin penceresinden düşerek hayatını kaybeden şarkıcı Güllü'nün ölümüne dair soruşturmada önemli gelişmeler var. O gece Güllü'nün kayıp düştüğü parke zemine sabun veya yağ döküldüğü iddiaları nedeniyle günlerdir kriminal rapor bekleniyordu. O rapor çıktı ve anlaşılamayan kamera ve ses kayıtları içinse TÜBİTAK devreye girdi. İşte o soruşturmada son bilgiler.
Tuğyan Hanım'ın katil olduğunu düşünüyorum.
Ölümünün yankıları da soruşturma da sürüyor.
Ama intihar haberleri asılsızdır.
Kritik kriminal rapor ortaya çıktı. Kamera kayıtlarındaki sesler içinse TÜBİTAK devrede.
Tüm Türkiye'ye sesleniyorum. Bize acı yaşatmadınız.
5. kattaki evinin penceresinden düşerek hayatını kaybetti. Öldü mü, öldürüldü mü? İşte günlerdir kamuoyu bu sorunun cevabını arıyor. Soruşturmada ise yeni detaylar var. Yalova Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen soruşturmada Güllü'nün düştüğü odadaki parkelerle ilgili hazırlanan kriminal rapor tamamlandı.
Polis memurunun da kaydığını bizzat biz de gördük.
Merakla beklenen rapor kritikti çünkü iddialardan biri de o gece Güllü'nün kayıp düştüğü parke zemine Arap sabunu veya bebek yağı döküldüğü yönündeydi.
Kesin dengesini kaybettim. Eğer bir şey yoksa. Oradan falan düşmüş gibi. Doğru diyorsunuz.
Alınan örnekler ve yapılan kimyasal analizlerde Arap sabunu veya bebek yağının bulunmadığı ortaya çıktı.
Annemin kemiklerini sızlattılar.
Yani zeminde Güllü'nün ayağının kaymasına neden olabilecek herhangi bir kayganlaştırıcıya rastlanmamıştı. Bu detaylar soruşturma dosyasına girerken şimdi sırada güvenlik kamera kayıtlarındaki anlaşılamayan sesler var. O gece odada bulunan Güllü, kızı Tuğyan Ülkem Gülter ve Sultan Nur Ulu'ya ait seslerin yer aldığı kayıtlar alınan kararla TÜBİTAK'a gönderildi. Şimdi uzmanlar kayıtları iyileştirerek kişilerin seslerini birbirleriyle eşleştirip odada geçen konuşmaların ayrıntılı biçimde analizini çıkaracak.